Hadi gel bakalım.
Taş, kağıt, makas.
Defne kazandı. Çek bakalım Defneciğim.
Bunları devrilir mi?
Dön masanın öbür tarafından al.
Hadi bakalım sıra Defne'de. Kim kazandı, Defne mi?
İki tane birden çekiyor.
Aa, iki tane oldu, no.
Olsun tamam, koy üzerine.
Baştan başlayın.
Hayır, hile.
Bir şey olmaz.
Çektiğimizi alıyoruz.
Defneciğim sen niye böyle mızıkçı oldun? Annene mi benzedin? Ne oldu? Ben anlamadım ki. He?
Bak ben düşürsem acı biber ağzıma yerim.
Tamam üstüne koy bakalım. Sıra bende. Sıra bende, çek.
Ama bu ne ya?
Tamam.
Defne güzel oynayalım lütfen.
Koy bakalım üzerine şöyle.
Olmadı. Hiç güzel olmadı. Baştan alın bence.
Tamam.
Hayır!
Sıra bende. Bir saniye.
Hadi bakalım Doğukan Bey'de sıra. Oo, Doğukan Bey aldı.
Şöyle koydum. Normalde düzeltmek yok arkadaşlar bunda. Ama Defne ile oynadığımız için düzeltiyoruz. Bir de Yüksel yapıyor onu. Öbür elimizi kullanmıyoruz. Yamulduğu zaman kule bırakıyoruz. Hadi.
Hadi Defne to sıra sende.
Bence şunu alabilirsin.
O düşürür.
Bir dene bakalım. Eline dokun. Dokun. Evet çok güzel. Düşmüyor. Şunu alabilirsin. Dokun şuna. Bak.
Hayır, hayır.
Gayet müsait.
Gerçekten korkuyorum.
Korkma kızım, devrilirse devrilsin bir şey olmaz.
Ama ceza yerim.
Onu yapacak bir şey yok.
Hadi Defne. Ben oynayayım.
Ben...
Evet.
Oo, Defne to.
Sıra bende. Şöyle üzerine koyuyoruz arkadaşlar çektiğimizi. Bakalım. Hadi Defne. Sen çek Yüksel bir tane.
Hayır. Kork. Ha, sen çek lütfen bir tane.
Ben çekiyormuşum.
Belki de düşürsen acı biberi yersin.
Tamam. Şuradan ben senin yerine aldım. Şimdi sıra bende.
Çok korkuyorum.
Az daha devriliyordu.
Hadi, hadi.
Şimdi bakın şöyle bir şey var.
Oo.
Ortadan bir tane çektiğiniz zaman iki tanesi boş oluyor. Aslında ortadan çekmek zararlı. Şunlardan kenarlardan çekersek
Ellediğini çekmek zorundasın Doğukan Bey.
öyle bir şey yok ki.
Hadi.
Al.
Ama hepsi düşüyor.
Yok kızım. Ortadan çektiğin zaman iki tanesini çekme hakkın kayboluyor.
Oo. Buldum.
Bak yine ortadan çektim. Kenardan çekersen tek bir taneye kadar çekebiliyorsun.
Evet.
Evet de ikisini ben bir tanesini ortadan çek, kenardan çıkarsam hepsi düşer.
Ama biz yapabiliriz.
Evet kızım.
Biz yaparız. Hadi Doğukan Bey yık da bir acı sos verelim sana.
Arkadaşlar siz çok geri kaldınız. Ben sandalyemi nasıl koyacağım?
Ya sen benim kucağıma gel. Ne dersin?
Kesinlikle.
Sen çektin mi?
Kesinlikle.
Hadi. Haydi Doğukan, haydi Doğukan, haydi.
Ben çektim.
Hadi.
Dur kız.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Ay,
Buldum. Aha da burada.
Çok korkuyorum. Önce siz oynayın.
Tamam biz oynuyoruz, sen bizi izle.
Sıra bende.
Bakalım kim kazanacak değil mi Defne Tom?
Hayır, ben de oynayacağım ama.
Defne şöyle yapalım.
Masaya dokunmaman lazım Defneciğim.
Hadi. Şurada bir yerde boşta vardı. Ay, hepsi de bak oraya girmiş. Ay çok riskli.
Yine ortadan çek.
Yes! Bir de yamuluyordu. Doğukan Bey yapıyorsun bu işi.
Çok korkuyorum. Sıra bende mi?
Hayır sıra bende.
Senden sonra sıra bende.
Bak hangisini çekiyor. Çek çek onu çek.
Oo, çok riskli.
Çek çek, harika, çok iyi tercih.
Çok riskli. Çok riskli.
Gerçekten süper bir tercih yaptın.
Hayır. Çok riskli. Şuradan çekeyim bari. Ay bunlar hepsi tek şeyde duruyor. Kociş. Kociş. Ay Defneciğim çok riskli bebeğim.
Hiç çekmek istemem çünkü düşürsem korkuyorum.
Biz beraber başarırız aşkım.
Ben çekeyim mi?
Kalp yapalım gel. Bizi takip edin arkadaşlar.
Beni takip edin arkadaşlar.
Sizin için çekiyoruz. Evet. Sıradaki ben. Oo Doğukan Bey siz bu işte bayağı iyisiniz.
Anne, bak, anne çok korkuyorum ya.
Efendim. Anneciğim niye korkuyorsun? Annen oynuyor, sen oynuyorsun.
Bak hangisini çekiyor ya.
Senden sonra bana geliyor değil mi?
<laughs> Allah'ım yarabbim Yüksel'cim ya.
Kaldım orada.
Helal.
Ne?
Sence bunu çeksen olur mu?
Helal.
Bakacağız. Ay hepsi çok zordu o ki.
Sen şu an sadece üstten çekebilirsin.
Kız dur. Vallahi gidiyor bak. Hiç kalmamış ki.
İşte bahsettiğim biraz önce buydu. Ortadakini çektiğiniz zaman sağ sol ikisi de kullanamıyorsunuz.
Aha buldum, bir tane buldum.
Kullanılmaz hale geliyor.
Vallahi bir tane buldum. Üç tamamlandığı için çekebiliyorum.
İşte bu normalde bence yasak olması lazım.
Ama üç tane tamamlanınca çekiliyormuş Doğukan Bey. İşte bu. İşte ben.
Yani
İşte ben.
Böyle bir akşamda aşık oldum.
ne şartlarda oynuyorum görüyorsunuz arkadaşlar. Bir kere dikkatim dağılıyor.
Aşık oldum.
Doğukan Bey düşürecek.
Dum dum dum.
<laughs>
Masadaki kötü üfleyeyim mi?
Evet. Oo, masaldaki kötü kurt gibi üfledi Defne.
Hiç kalmamış ya Defne. Hangisini çekeceğim, hiçbir tane bile yok.
Defne baban düşürecek galiba. Defne dur.
Şunu çek, şunu çek.
Tamam sakin olalım, babanın düşürmesini bekleyelim. Haydi baba, haydi baba, haydi.
Şuradan çekme anne.
Baba çekti, sıra bende.
Çok merak ediyorum. Ne yapacağını gerçekten merak ediyorum.
Sıra bende Defne.
Anne şunu çekme, şunlar düşüyor.
Evet bana da öyle geldi Defne to. Bu niye böyle oldu ya?
Çünkü bu ikisini...
Vallahi buldum.
Hadi.
Ah, babası hayır onu çekme.
Şunu alsam ne olur acaba?
Şunu çek.
Dur bakayım.
Dur, dur, dur.
Hayır onu çekme.
Bir şey denemek istiyorum.
Hayır.
Aa, benden de değil.
Aa, benden değil. Defne şey yaptı. Defne oynadı.
Defne o zaman cezalısın.
Defne cezalı. Defne yıktı arkadaşlar.
Tek ayak. <laughs>
Hayır acı be.
Tek ayak üzerinde duruyorsun Defne 20'ye kadar. Hadi bakalım.
Hayır tekrar üzerinde durmuyorum.
Hayır, durman lazım ya da acı biber.
Tamam işte.
Durmuyorum.
Ya acı biber ya tek ayak üzeri. Hangisi?
Acı biber.
Tek ayak. Hayır, ben acılı çiğ köfte yiyeceğim biraz sonra.
Kızınla beraber. Hadi.
Ye o zaman.
Tamam, birazdan acılı yemekler gelince hepsini yiyeceğim.
Hadi Doki. Acı sos verir misin babana Defne? Hadi. Hazırla.
Hayır ya, ben yiyemem onu.
Hazırladın mı?
Hayatta yiyemem.
Ne?
Hayatta yiyemem.
Yiyecek. O zaman gıdıklama yaparız.
Yiyeceğim.
Doğru diyor.
Bir kere, bir saniye.
Hayır dökülecek. Hadi otur.
Bir saniye.
Evet.
Bir kere ben kaybetmedim ki.
Kardeş.
Ben düşürmedim ki.
Oturun yiyin. Acı sos.
Gerçekten mızıkçılık var.
Acı sosu yiyorsun hadi. Hadi. Oo, işte bu. Acı sos.
Ay, iğrenç. Tamam bir.
Yuppi.